Merhaba sevgili İkizler Burçları, yükselen ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde yine sizleri neler bekliyor olabilir ona bakacağız. Yalnız bu hafta destenin altına bakmak yerine kadim run taşlarından bir taş seçmek istiyorum size. Ön plana çıkabilecek olan enerjiyle ilgili. Şöyle bir karıştıralım. Neyse şunu almak istiyorum. Şunu alacağım. Şimdi arkadaşlar size gelen taşımız önümüzdeki günler için Mannaz. Mannaz şu manaya geliyor ya. İnsanlık için. Şimdi burada insanlık için bir şey yapmaktan bahsediyorum. Ama tabii ki şunu düşünmeyin. Yani aya çıkacaksınız, aya adım atacaksınız. Benim için küçük, insanlık için büyük. Tabii ki değil böyle bir şey. Belki bir yardım kuruluşuna yazılmak, bir şeyler yapabilmek, ne bileyim hayat sadece işe git, eve gel değildir demek. Yani ne bileyim bir çocuğu doyurmak, aç bir çocuğu doyurmak, bir hayvanı beslemek. Hani sanki böyle bir insan, özellikle şey gibi düşünün yani biraz böyle Uranüs etkisi altında olabilirsiniz açıkçası. Bir şeyler yapmalıyım ya. Ben de birilerine bir şeyler katkı sağlamalıyım. Bu birinin haksızlığa uğradığını gördüğünüz zaman onu en basitinden örnek veriyorum bir iş yerinde savunmaktan bir yardım kuruluşuna elinizden ne geliyorsa onu yapabilmek, yardım edebilmeye kadar gider. Anlatabildim mi? Böyle bir bilinciniz gelişecek. Bunu hayata geçirirsiniz, geçiremezsiniz. Orası ayrı bir olay sevgili ikizler burçları ama insancıl tarafınız, insani tarafınız, hepimiz içinde olan ama zaman zaman belki de birazcık başka şeyler hayat telaşesinden geriye attığımız bir duyguyu, bir katkı sağlama ihtiyacını böyle bir ön plana çıkaracağınız, bunu çok fazlasıyla hissedeceğiniz bir dönem olacak gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Şimdi yine açılımımızın geri kalanıyla klasik bir şekilde devam edelim. 5 tane kehanet destesinden kart alacağım. İkizler Burcu için. İlk kartımız neymiş? Kıvılcım diyor sevgili İkizler Burçları. Şimdi tabii ki buna tarotumuzdan her zaman yaptığımız gibi kart seçeceğiz. Sen gel bakalım şöyle. Tamam, fırlamak istedi. İkizler Burcu için.
Kılıç yedilisi, Büyük Arkana Mahkeme. Burada şey var arkadaşlar bak. Sen hayatında bir konuyla ilgili biraz korkularının da eşliğiyle birlikte biraz belki kötü tecrübelerden gerçekten bunun bir altyapısı olabilir. Sanki ne bileyim gerçeklerden kaçmak, bir şeye çözüm bulamamak, o gerçeklerle yüzleşecek, sana o cesareti verecek o ateşi yakalayamamak. Anlatabildim mi? Bir fitili ateşleyememek. Böyle bir enerji var sanki. Fakat sen önümüzdeki günlerde bu kıvılcım, işte bu kılıç yedilisiyle kaçtığın, korktuğun, belki kendine bile inkar ettiğin şey her neyse onunla ilgili bir kıvılcım doğacak sevgili ikizler burçları. Ve bak büyük arkana mahkeme kartı. Ölüler ne yapar? Ayağa kalkar, dirilir ve yükselir. Bir kılıç yedilisi enerjisinden bir kıvılcımın çakmasıyla birlikte ayağa kalkacağın bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Kılıç yedilisine bir kart alacağım. Bu kıvılcımı senin için başka şartlar ya da kişiler çakabilir ve sen buradan yürüyebilirsin. Şey gibi düşün, trafikte yeşil ışığın yanması gibi düşün. Böyle bir enerji, bir fırsat. Bu dıştan da gelebilir ya da dediğim gibi bu senin içindeki o büyük içsel güçten de gelebilir. Buldum diyebilirsin. Tamam, böyle yapacağım. Bunun hakkı budur diyebileceğin bir uyanış da yaşayabilirsin. Ama bak bu uyanışa geçmen çok çok şey ya. Şöyle söyleyeyim bak, sana bu kıvılcım bir yerden gelecek gibi sevgili ikizler. Bu kıvılcımı içinde yani öyle bir şey olacak ki onu anlatmaya çalışıyorum. Sen bu kıvılcımı görmeden duramayacaksın. Bak tılsım yaveri. Zaten burada ateşler, ışıklar var. Ve burada adam görmüyor ama kadın bir kupa uzatıyor. Görüyor musun? Ve burada da en sonunda şuradaki kişi bakın gökyüzüne doğru bakıyor, ayağa kalkıyor. Böyle bir enerji. Yani öyle bir olay olur ki sana hayatta bir kıvılcımı yakar ve sana bir geç işareti verir. Ve yani bunu göremiyorsun ama bunu görmen senin için çok zor. Hem kılıç yedilisi var hem kupa dörtlüsü var. Motivasyonun düşük, önündeki belki fırsatı görmüyorsun. Böyle bir şey arkadaşlar. Aslında ya da o kadar çaresiz değilsin ama göremiyorsun gibi ya da cesaretlenemiyorsun gibi, öyle söyleyebilirim. Fakat dediğim gibi ya biri sana verdiği akılla ya da hayatta çevrende meydana gelen gidişatla birlikte öyle bir şey olacak ki bir kıvılcım çakacak. Ve dediğim gibi senin bu enerjiden çıkıp ayağa kalkmana, dirilmene, iyileşmene, kendine güvenmene ya da bir şeyle ilgili bir şansı elde etmekle ilgili kararlı ve nihai bir enerjiye geçip onu elde edebilmen yolunda çok çok önemli bir nasıl söyleyeyim mesafe kat etmene destek sağlayacak gibi gözüküyor. Bu kıvılcım kartı sevgili ikizler burçları. Çok çok güzel bir kıvılcım çakacak. Bunu sen de göreceksin.
Artık böyle senin gözünün içine sokulacak. Şimdi burada tabii ki iş, para, eğitim, kariyer hayatı olabilir ama olmak zorunda değil. Burada özellikle ya hayatta kendini kalıcı bir yere getirmekle ilgili, işte faturaları nasıl ödeyeceğim, onu nasıl yetiştireceğim, ondan sonra para yok, iş yok belki dediğim bir konuyla ilgili. Özellikle Tılsım Kraliçesi var arkadaşlar. Burada tabii ki kiminiz için toprak grubundan küçük bir kısmınız için dişil bir enerjiyle ilgili aranızdaki bir dinamikle ilgili de olabilir. Ama daha çok sanki hedefler ya da işte bu kıtlık duygusu, mücadeleler, gücümüzü test eden özellikle parayla ilgili buralarla ilgili bir enerji var gibi arkadaşlar. Öyle bir hani şey ki bu güç, bak kılıç dokuzlusu ve güç kartı var. Yani senin gücünü fazlasıyla test eden, iş bulamayacak mıyım? Faturaları nasıl ödeyeceğim? Hani böyle dediğim bir şey sanki. Fakat bak bununla ilgili seni bir kutlama bekliyor. Kupa üçlüsü kartıyla beraber. Burada şöyle diyebilirim. Ha gayret sevgili ikizler burçları. Oraya az kaldı. Biliyorum şu anda endişelisin. Biliyorum şu anda korkulusun. Belki de geceleri uyuyamıyorsun. Ama sen bu şeyi elde edeceksin. Böyle bir enerji var arkadaşlar. Hemen bir kart seçelim. Tılsım Kraliçesini alıyorum. Tılsım dörtlüsü. Bak burada ne 4 sayısı ayrıca bak 44 ve 4 sayısı arkadaşlar. Burada ne var biliyor musun? Sanki senin olanı, hakkın olanı savunabilmek ve koruyabilmekle ilgili bir mücadele bu. Yetirebilmek, kendine yetirebilmekle ilgili bir mücadele. Ve belki de kimseye söylemeden o zorlu süreçlerden belki de tek başına geçmeye çalışıyorsun. Anlatabildim mi? Gündüz belki çok neşeli gözüküyorsun. Aslında geceleri aslında endişelisin. Böyle bir süreç bile olabilir. Ama bu neyle ilgili olursa olsun arkadaşlar, sen senin olanı güçlü durman sayesinde neden ona koruyabileceksin. Rezerve edebileceksin. Anlatabildim mi? Ve gücünü tekrar kazanacaksın ya da o konudaki güçlükleri aşacaksın. Çünkü senin dediğim gibi bir kutlama enerjisi bekliyor sevgili ikizler burçları. Ama zor olduğunu evet söyleyebilirim. Senin açın belki şöyle düşün, bazen o kadar zor değildir ama biz gözümüzde büyütürüz. Çok zorlanıyorum dediğim bir konu da olabilir tabii ki. Ama sonuç itibariyle evet ikizler zorlanıyor mu? Zorlanıyor. Ama bunu aşacaksın. Böyle bir süreç var. Üçüncü sıraya bakalım.
Çok ön plana çıkan bir sayımız yok şu ana kadar. 4 sayısı olabilir arkadaşlar. 9 sayısı olabilir. Evet. Şimdi burada şey var bak. Bir şeyle ilgili sen bir yol arıyorsun. Ama kendini karanlık bir ormanda yürüyor gibi hissediyorsun. Sıkışmışsın, elin kolun bağlı, çaresiz hissediyorsun. Ve diyorsun ki adımlarımı münzevi ile birlikte şöyle önüme bir fener tutayım. Adım adım dikkatli bir şekilde ne yapacağıma bakayım, nasıl gideceğime bakayım dediğim bir yol. Burada özellikle arkadaşlar biriyle yaşadığın duygusal bir bağ ile ilgili de olabilir. Yani birebir biriyle küssündür, ne yapacağını bilemiyorsundur. Bu kişi bu küslüğü ve sıkışmışlığı değiştirmek adına sana bir teklifle gelebilir gibi gözüküyor. Kiminiz için de hayır, bu bizzat kendi içinde yaşadığın bir sıkışmışlık duygusudur ve seni buradan çıkaracak biri sana bir teklif ya da haberle gelebilir. Ve bu kişi iyi niyetli biri. Bu kişi senin iyiliğini isteyen biri. Der ki İkizler Burcu istersen böyle yap. Ve onun yöntemini izlemen hop senin o sıkışmışlığını büyük bir değişime ve dönüşüme uğratır. Böyle bir enerji. O yüzden ben hangisi daha ağır basabilir diye kupa yaverine bir kart seçmek istiyorum. Kılıç onlusu. Bak senin burada arkadaş, ya sen bir kere ayağa kalkıyorsun. Yaralarını sarıyorsun. Öyle söyleyebilirim. İyileşiyorsun. Eğer bu bir küslükle ilgili ise canını acıtmış biri diyecek ki kusura bakma İkizler Burcu. Bunu ben ama bir tık daha alt enerji olduğunu düşünüyorum. Burada daha ağırlıklı bir enerji. Sen bir konuyla ilgili tabiri caizse ölmüşsün, bitmişsin. Zorluklar, sıkıntılar, belki ihanetler. O ihanetten sonra ne yapacaksın onu arıyorsun. Ama bir şekilde bu konu birinin desteğiyle de birlikte açıkçası bir metaformaza uğruyor gibi. Burada bir değişim yaşanıyor ve sen o sıkışmışlık ve acı enerjisinden sanki çıkış yolunu buluyorsun. Böyle bir enerji. Ama dediğim gibi arkadaşlar azımsanamayacak bir kısmınızda da sana bizzat bu ihaneti etmiş ya da hayal kırıklığına uğratmış kişi kusura bakma deyip gerçek ve samimi duygularla bu durumu değiştirebilmek üzere sana gelebilir. Her halükarda sen oradan, yani bu durumun kendisi pozitif anlamda değişiyor gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Şurayı birazcık ayıralım şöyle. Ha.
Valla ya bir kere arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizde çok zorlanan enerjiler görüyorum ya. Yani sanki bakın dibe vurmak kartı ve yanında da güç kartı geldi. Kılıç Kralı. Çok güzel. Büyük Arkana Yıldız. Ve iki tane hava kartımız. Sizin grubunuzun kartı da yan yana geldi. Burada şey var bak ya. Ya sen bir konuyla ilgili hayatında kendini dibe vurmuş hissediyorsun. Aynı kılıç onlusu kartındaki gibi. Ve 10 ve 10 arkadaşlar. Burayı ama kendi içinde bağımsız yorumlamam gerekirse ki yukarıda da iki tane kılıcımız var. Ama yine de ben burayı bağımsız olarak yorumlamam gerekirse. Bir şeyle ilgili diyorum ya, aynı kılıç onlusuna söylediğim gibi. Ölmüşsün, bitmişsin, dibe vurmuşsun ya bak bizzat çıktı ve 10'la birlikte çıktı. Ve gücünü test eden bir konu. 8 ve 9 iki büyük ardışık sayımız. Bakın arkadaşlar. Ama bu konu düzelecek ya. Sen buradan bir akılla birlikte, üst bir akıl enerjisiyle birlikte, bir mantık enerjisiyle birlikte duana ve dileğine ulaşacaksın. İyileşeceksin. Bak ayağa kalkacaksın. Bunun altında mahkeme mi vardı? Evet, bakar mısın? Bak mahkeme var, görüyor musun? Bu da yukarıya doğru havaya kaldırmış, İsrafil'in borusu gibi bir boru üflüyor. Burada da yıldız bakın yine bir şey üflüyor. Ben bu iki konunun bağlantılı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sen dipten ayağa kalkıyorsun ve burada güzel destekler alma olasılığın çok yüksek. Her halükarda çıkış yolunu buluyorsun, çözümü buluyorsun, mantıklı sonucu da buluyorsun ve kendini tabiri caizse ya da durumun kendisini, o dibe vuran enerji ve seni zorlayan enerji her neyse ayağa kalkmayı başarıyorsun. Çıkış yolunu buluyorsun. İyileşiyorsun. Böyle bir süreç. Çok iyi. Ve bakar mısın burada da hayata dönmek kartı var. Tabii ki buraya bakalım kendi içinde. O kadar birbirleriyle alakalı benzer enerjiler geldi ki bu hafta size. Değnek dörtlüsü. Kupa onlusu. Ay çok güzel ya. Değnek altılısı. Arkadaşlar bakın. Yani bir hayata dönüş var burada. Yani özellikle bu kiminiz için tabii ki ilişkilerinizle ilgili olabilir. Aile işte bozulmuştur. Aileyi ilgilendiren olumsuz bir gelişme olmuştur. Partnerinle küsmüşsündür. Çocuğun varsa çocuğunla bir zorluk olmuştur.
Yani anlatabildim mi? Ama genel itibariyle hayatta seni duygusal anlamda tatmin enerjinin sanki bittiği, pilinin bittiği ve yine 10, dikkatinizi çekerim. Ve yine yukarıya doğru bir şey üflüyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Ya sen önümüzdeki günlerde hayatın zorlu, önemli bir aşamasını ve belki de birçok alandaki aşamalarını geride bırakıyorsun ve ayağa kalkıyorsun, başarıyorsun. O kurum, aile kurumu mu? Onu koruyorsun. Mutluluğunla aranda engeller mi var? Ve seni böyle enerjini mi çektiler, emdiler? Ayağa kalkıyorsun. Hayata dönüyorsun sevgili ikizler burçları. Çok çok güzel enerjiler sevgili arkadaşlar. Başarı var, bakar mısın ya? Ve dediğim gibi 3'tür aynı hiza. Bakın 3 oldu. Altta görüyor musunuz arkadaşlar? Şunu koyayım. Bunu sonradan çekmiştim. Bakın görüyor musunuz? Böyle bir enerji. Yeniden bir doğuşum var. Hayata dönüşüm var sevgili ikizler. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.